Bekçi Amos'un hastalandığı gün. Bekçi Amos McGee hep erken kalkardı. Her sabah saatin alarmı çaldığında ayaklarını yataktan dışarı sallandırır, üstündeki pijamaları ütülü üniformasıyla değiştirirdi. Saatini kurduktan sonra kaynaması için bir çaydanlık suyu ocağa koyar ve şeker kavanozuna şöyle derdi: "Lütfen bir kaşık yulaf ezmem için, iki kaşık da çayım için." Karnı tok ve işine hazır halde yola koyulurdu. Amos her gün beş numaralı otobüsü beklerdi. "Bir sonraki durak hayvanat bahçesi," derdi otobüs şoförü. O da "Saat altı, tam zamanında," diye yanıtlardı. Amos'un hayvanat bahçesinde çok işi vardı. Ama o her zaman sevgili dostlarını görmeye vakit ayırırdı. Bir hamle yapmadan önce defalarca düşünen fille satranç oynar, hiçbir zaman kaybetmeyen kaplumbağayla yarışır, çok utangaç penguenle sessizce oturur, hep burnu akan gergedana mendilini ödünç verirdi. Güneş batarken karanlıktan korkan baykuşa masallar okurdu. Bir gün Amos soğuk algınlığına yakalanıp aksırık ve titremeyle uyandı. Ağrıyan ayaklarını yataktan sallandırdı ama sonra gerisin geri çekti. "Oh, bugün işe gidemeyeceğim galiba," dedi. O sırada hayvanat bahçesinde hayvanlar dostları Amos'u bekliyordu. Fil piyonlarını yerleştirmiş, kalelerini parlatmıştı bile. Kaplumbağa bacaklarını esnetmiş, ısınma hareketlerini tamamlamıştı. Penguen tek başına sabırla oturmuş bekliyordu. Gergedan alerjisinin daha kötüye gitmesinden endişeleniyordu. Baykuş dağ gibi bir masal kitabı yığınının tepesine tünemiş, merakla kafasını kaşıyordu. "Amos da nerede?" diye meraklanmaya başladı hayvanlar.
Günün ilerleyen saatlerinde "Yaşasın! Bütün iyi dostlarım burada," dedi Amos. Fil bir set satranç oyunu hazırladı. Amos da hamlesini yapmadan önce düşündü de düşündü. "Bugün hiç yarışamayacak kadar yorgunum. Hadi onun yerine saklambaç oynayalım," dedi Amos kaplumbağaya. Kaplumbağa kabuğunun içine saklandı. Amos da yatak örtüsünün altına. Amos esnedi. "Biraz şekerleme yapabilirim." Penguen Amos'un ayaklarına ilişip sessizce oturdu. Ayaklarını sıcak tuttu. Hapşu! Amos hapşırarak uyandı. Gergedan mendil hazırlamış onu bekliyordu. "Kendimi çok daha iyi hissediyorum, teşekkür ederim," dedi Amos dostlarına. Ayaklarını yataktan sallandırdı. "Beraber bir çay içsek?" Amos saatini kurdu. "Geç oluyor," dedi. "Hadi bakalım, sabah otobüse yetişmemiz lazım." Bunun üzerine Amos file iyi geceler diledi. Kaplumbağaya da iyi geceler diledi. Penguene ve gergedana da. Amos'un karanlıktan korktuğunu bildiği için ışığı söndürmeden hikaye okuyan baykuşa da. İyi uykular.